Merhaba, ben Edebiyatseverblog. Bugün edebiyat yolculuğumuza en baştan başlıyoruz. 5 dakikada İslamiyet öncesi Türk edebiyatını, yani sözün yazıdan güçlü olduğu o dönemi fulleyeceğiz. Hadi başlayalım. Yazısız ama zengin bir dönem. O zamanlar Türkler göçebe bir yaşam sürüyorlardı. Henüz İslamiyet yok, yerleşik hayat tam oturmamış. Ama bu edebiyatın olmadığı anlamına gelmiyor. Aksine sözlü kültür çok güçlüydü. Söz bir toplumun hafızasıydı. Dede Korkut gibi ozanlar kopuzlarıyla destanlar söyler, halkı bir arada tutarlardı. Yani edebiyat sadece sanat değil, aynı zamanda bir bağdı geçmişle gelecek arasında. Sözlü edebiyatın kalbi destanlar, bu dönemin en büyük mirası destanlardır. Destanlar, milletin tarihini, kahramanlarını, doğa olaylarını anlatır ve Türk milletinin kimliğini taşır. Mesela Alp Ertunga Destanı, savaşçı bir kahramanın öyküsüdür. Oğuz Kağan Destanı, Türklerin kökenini anlatır. Ergenekon Destanı, yeniden doğuşu simgeler. Her biri hem tarih, hem edebiyat hem de mitolojidir. Sözle doğmuş, yüzyıllar boyunca dilden dile aktarılmıştır. Yazıya geçen ilk izler, Göktürk yazıtları, zaman ilerledikçe söz yazıya dönüşür. Ve işte burada karşımıza çıkar Göktürk yazıtları, Türklerin ilk yazılı belgeleri. 8. yüzyıla ait bu taş yazıtlar Orhun abideleri olarak da bilinir. Yolluk Tigin tarafından yazılmıştır ama Bilge Kağan ve Kültigin'in sözlerini taşır. Bu yazıtlarda hem devlet anlayışı hem de insan sevgisi vardır. Üstte mavi gök, altta yağız yer yaratıldığında ikisinin arasında insanoğlu yaratılmış. Düşünsene, bu sözler 1300 yıl öncesinden geliyor ve hala Türkçe. Edebiyatın dili ve yapısı, bu dönemdeki dil sade, doğrudan ve doğa ile iç içedir. Konular kahramanlık, vatan, ölüm ve doğadır. Kullanılan ölçü hece ölçüsü, uyak ise yarım uyaktır. Şiirler dörtlüklerle söylenirdi. Yani bugünkü halk şiirinin temelleri o zaman atıldı. Her şey doğal, içten ve samimiydi. Süssüz ama köklerimizi unutmadan. İslamiyet öncesi Türk edebiyatı bizim sözle yoğrulmuş kökümüzdür. Oradan destanlara, oradan divana, oradan cumhuriyete uzanan bir yol. Bu sadece bir başlangıç. Bir sonraki videoda 5 dakikada İslamiyet etkisi altında Türk edebiyatı konusuyla devam edeceğiz.